Merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle bir mini games videosu çekeceğiz. Kerem'le tabii. Kerem siz video mu olurmuş dediler. Geldik. Kerem bana çok ısrar etti. Gel ya. Gel çekelim bak. Söz dedi.
Ne diyorsun?
Ben de tamam. Tamam dedim. Kırmayalım dedim çocuğu. Çektim. <laughs> Evet, sen girişini yap.
Bak sen diyorsun 2 saatten beri çekelim çekelim de koyalım YouTube'a.
Ben video çekelim demedim. Oynayalım dedim.
Kim dedi? Videoların oynanır mı? Daha hiç kimse bana vuramaz.
Şu anda adamlar benim kafama kar topu alıyor. Evet arkadaşlar, Skywar'a girdik, o yüzden çok tehlikeli bir yer.
Enes'in hiç bilmediği bir şey.
En ufak bir kar topu yediğiniz anda tamam, siz oyundan çıktınız.
Ben
Öldün mü?
yok, ölmedim. Evet, ölmedim. Şunu şuraya koyayım.
Şu anda çok iyi itemlarım var.
Yemin et.
Ben ortaya girdim lan, sen ne diyorsun? O diamond pickaxe falan.
Diyorsun. Şimdi burayı kıralım. Aba King'iniz tekrar aşağı düşme şovuyla seyircilerin karşısına çıkıyor. Evet. Rekor.
Ha, iron chestplate. Ha, ben yavaş yavaş iron set'e doğru gidiyorum ha.
Git. O da sana gelsin ama dikkat et. Çok pis kasıyor lan bende.
Video çektiğin içindir.
Hiç bilmiyorduk. Teşekkür ederim.
Şu anda adamlar gelecek ve beni öldürecekler.
Hayır!
Yine mi?
Evet. Rekorumu kırdım. <laughs>
Orada
Kaçıncı kez öldüm ya.
bilmiyorum. Şu anda öldüm.
Hadi çabuk öl de. Daha videoyu bitirmedim, çabuk.
Abi adam gelsin de göstereceğim ben ona.
Adamı bırak şimdi. Adamı adam yaparız sonradan, hadi.
Adam kaçıyor lan. O öldürecek lan beni.
İşte şunu. Oha.
Öldü lan.
Hadi vur. Vur vur. Öldün mü?
Garibim yazık. Yazık garibime lan. Öldü.
Keşke sen ölseydin.
Kazandım.
Hadi. Hadi atla.
Bekle. Ters yere gidiyorum.
Atlasana.
Abi hangisine? Yine mi aynısına? Bekle bekle, gel beni gel.
Direkt dim.
Gel benimle, gel benimle.
Bekle dur.
Bak, abi benim düştüğüm yere düş.
Donor kit mi? Ben Donor kit'e girdim.
Abi aynı yerde miyiz? Evet evet, sana bak, videoya başla.
Aa, Don Quixote ne haber?
Ya.
Zaten videodayım oğlum. Neyin kafasını yaşıyorsun? Lan!
Iron Sword.
He!
Oo. Yemin bile. Abi ortada buluşursak sana da atarım.
Diyorsun. Hadi gel buluşalım.
O Redstone Torch nereden geldi lan bana? Kapılarımı kapatıyorum ben. Şimdi buradaki itemları sıfırlamam lazım. Stone Sword falan filan falan. Götür koy. Şimdi ben şunu bir düzene sokayım. Tamam böyle. Tamam böyle. Böyle.
Yanına geliyorum.
Bir adam gelmiyor değil mi beni öldürmeye?
Ben geliyorum.
Ha bak, ikimiz birbirimizi öldürmeyelim. Sonra kavga ediyoruz. Bekle, bekle, al.
Ne haber lan?
Ne?
Ne haber?
Golden Apple'ın var mı?
Var tabi.
Koru beni.
Hadi karşıya.
Adam geldi. Adam geldi. Vur vur vur. Vur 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 vur. O mu öldü ben mi?
İkiniz de.
Olsun lan. Itemlar yabancıya gitmedi.
Aynen, iki tane demir kılıcım var.
Ben seni bekliyorum.
Lan Redstone Torch kim? Sende ne işe yarıyordu?
Abi bitmiştir. Videoyu kapat, yeniden başlat bence.
Yok oğlum dur, şunu da bir bitirek. Arkada chest gördüm. Baba.
Abi tamı tamına 31 dakikadır konuşuyoruz. Kısacası bunun üstüne 2 saat daha ekleyelim. Çünkü o kadar da konuştuk.
Lan adam geldi vurdu bana, öldürdü.
Abi altıma yaptım.
Niye?
Oha.
<laughs>
Abi bir adam 4858 kere ölmüş.
Kaç kez ölmüş?
4858 kere. Gel, gel buraya gel.
Bekle.
Oraya değil. Gelsene.
Ha dur. Atla.
Bak şu en köşeye, en köşeye. Evet, tam en köşeye.
Donor kit.
Dolu.
Ben girdim. Şimdi başlıyor oyun. Neredesin?
Ha ben de girdim.
Hih, girememiş yazık. <laughs> Aha, oyun başlamış.
Neredeyiz?
Hoş geldiniz.
Aynı yerde miyiz?
Hayır tabii ki de.
Abi ya niye?
Can sıkıntısı.
Artık soğuk falan filan.
Falan filan diyorsun he.
Adamlar beni öldürmemeli.
Ben de onları şöyle öldürmeliyim bak, taratmalıyım bunları. Bunların tam kafadan taratmalıyım.
Abi şu anda ben dizilim
Headshot çekmeliyim adama. Adama headshot çekmeliyim.
Adam sıçtı altına be. Uhu, iki tane yumurta hiçbir fayda etmiyor. Ben de onun yanına gidiyor. Ha, şöyle gideceğim. Şöyle gideceğim de artistik olsun ha. Arabam şekil önünden çekil hesabı.
O adam bana yumrukla vuruyordu. Ebesini gördüm.
Rüyasında mı? Bak bak. Böyle bir intihar ediş yok.
Yani var ya en iyisi hani o çıkıyor ya balta o.
Hadi videoyu durdurayım mı?
Dur dur.
Tamam, videoyu durduruyorum.
Zırh çıkmadı. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim.
Bir sus da bitişi yapayım da.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Arkadaşlar bir mini game'de daha beraberdik. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.